Dücane Cündioğlu, Yılan ve Elma, Kalem ve Hokka. İnsanlığın ilk öyküsü cinsel bir öyküdür. Ve bu başlangıç öyküsü nedense hep bir baştan çıkma, çıkarma öyküsü olarak okunmuştur. Kur'an'ın bu öyküye kazandırdığı yüksek anlatım düzeyi ne yazık ki umumiyetle anlaşılmadan kalmıştır. Kitlelerce değil sadece, sözüm ona uzmanlarınca da. Kibrimizi ayak altına alıp itiraf etmek zorundayız. Kur'an hala bakirdir. Sanki kapağı hiç açılmamış gibidir. Kendisine yönelecek cevval zekaları kuşesinde hala sabırla beklemektedir. Istırap çeken, olup bitene anlam vermek, olup bitene verilebilecek o anlamı bulmak, üzerindeki perdeleri kaldırmak, kısaca düşünmek ama sadece düşünmek isteyen namuslu zekaları. Bu toprakların kendisiyle başı belada olan çocuklarını, tüm yoksulları. Başlangıç öyküsünü kısaca ve fakat yaygın simgeleriyle hatırlayalım. Önce toprak, lakin mamur bir toprak, güzel ve bereketli ve bakımlı. Evet, önce bir bahçe, hem de saklı bir bahçe. Dört başı mamur bir bahçe, cennet yani. Sonra Adem ve derken Havva. Bu bahçede bir ağaç, bir de meyve var, elma. Öykünün can alıcı sahnesinde insanın baştan çıkarılışı hem de bir yılan aracılığıyla. İnsanı yoldan çıkaran bir yılan, fıslayan, tıslayan, vesveseci, sinsi bir şeytan. Hasılı dört ögeli bir sahne: Adem ve Havva, yılan ve elma. Bu ögeler birbiriyle temasa geçtiğinde o anda suç ve ceza oluşmuş, sakinlerinin tamamı bu bahçeden kovulmuştur. Dördü de. Acaba neden? Başlangıç öyküsü Rusum ulemasının elinde ne yazık ki bir günah öyküsü haline dönüşmüştür. Bu zihniyete göre ilk izdivaç bir zina, bir yasak ilişkidir çünkü. Bu ilişkinin meyvelerinden insan soyunun ilk üreme tarzı da ne yazık ki ancak ensesti meşrulaştıracak mahiyettedir. Başlangıçta bir erkekle bir kadın varsayarsanız bununla yetinmez, Adem ile Havva isimlerini de özel isim haline getirirseniz olacağı budur. Neymiş? Zaruret varmış. Cenab-ı Hak için zaruret mi olur? Olmaz.
Ne var ki Yahudiliğin ve Hristiyanlığın ilahi nefanın simgesel değerini zahiriyle eleştiren yorumlarını teyit etmeyi marifet addeden zekalar, Kur'an'ın öncekilerini tam anlamıyla görmeyi becerememişlerdir. Oysa Kur'an Havva ismini zikretmez. Bu bir. İkincisi, Adem ismini de çokluk özel isim olarak değil, cins isim olarak kullanır. Yani bir şahsın değil, bir türün ismi olarak. Tadılan meyvenin adı zikredilmemiş ve Kur'an bu ağacı gayet nefis bir teknikle soyut bir hale getirip onu ebedilik ağacı olarak nitelemiştir. Keza şehvetin sembolü olan yılan figürünü de şeytana dönüştürmek suretiyle meseleyi bir çırpıda entelektüel bir sorun düzeyine çıkarmış ve tartışmanın odağına Tanrı'nın güzel isimlerini bilip bilmeme konusunu yerleştirivermiştir. İlk günah cinsel bir günahtan çok entelektüel bir günahtır. Bu öykü ancak zahiren insanın insanını hayvana ezdirmesinin öyküsüdür. Sözün özü yılan ve elma ögeleri olmaksızın insanın serüveni anlaşılamaz. İkisi de hala bizimle çünkü. Erkek ve kadınla, Adem ve Havva'yla. Yahudiliğin ve Hristiyanlığın etkin yorumlarının aksine, mesela kadim Babil anlatılarını da dikkate alarak Adem'le yılanı, Havva ile elmayı yan yana getirebilir, yılanı fallik bir simge ve elmayı ise kadınlığın, bekaretin temsili olarak yorumlayan kadim geleneklerin uyarılarına pekala kulak verebiliriz. Maden mertebesi, toprak ve bahçe, bitki mertebesi, elma, kadın, hayvan mertebesi, yılan yani erkek, insan mertebesi, Adem'le Havva yani beşer ve insan. Kur'an-ı Kerim yılan ögesi yerine şeytanı yerleştirmekle insandaki şehvet ve öfke yetilerine atıfta bulunmuş, Adem'in eylemindeki sebebi marifetiyle yani bilme yetisiyle değil, bilakis doğasıyla, güdüleriyle açıklamayı tercih etmiştir. Kur'an, Kitab-ı Mukaddes geleneğinin tam aksi bir istikamet izleyerek Havva'yı yani kadını tek suçlu olmaktan çıkarıp erkeğin de kadının da bilme yetileri yani kuvve-i nutkiye yerine güdülerine yani kuvve-i şeheviye ve gazabiye tabi olmalarını eleştiri konusu yapmıştır. Sufi şairler de nitekim Kur'an'ın sembolik hassasiyetine uymakta tereddüt etmemişler ve bütün öykünün Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem alemi şereflendirmesi için sözde bir gerçekten başka bir şey olmadığını söylemişlerdir.
Bildiği için sülbü pakinden zuhurun ya Resul, etmedi la tekraba nehyinden Adem içtinab, değil ivay şeytan kandıran Adem'le Havva'yı, bu bir esrar-ı halkla şive-i teşrif Ahmet'tir. Son elçinin kendi soyundan geleceğini bildiği içindir ki Adem yaklaşma yasağından kaçınmadı. Adem'le Havva'yı kandıran, yoldan çıkaran gerçekte şeytanın fısıltıları olmayıp, aksine bu olgu hakikatte sırf Ahmet'in bu alemi onurlandırması yüzü suyu hürmetine, varlığın insanın özünde harekete geçen işvelerinin, cilvelerinin bir eseridir. Bil ki ey talip, Adem henüz toprakla su arasındayken Ahmet Hakk'ın sinesindeydi. Önce Ahmet yani öz, sonra Adem yani kabuk var oldu. Önce can, sonra ten alemi teşrif etti. Yani özün suduru için değil, zuhuru için Adem'le Havva'ya ihtiyaç hasıl oldu. Doğaya ve yaşama. Kur'an simgeselliği açısından Havva'ya nun yani hokka, Adem'e ise kalem verilince insanlığın tarihi harf harf yazıldı ve hala da yazılıyor. Öyle ki yılan Kur'an'da kaleme, elma ise hokkaya dönüştü. Dehr yani zaman da denilen levhaya nakşolunan harfler ancak Adem'in kalemi Havva'nın mürekkebiyle birleşince yazılabildi. Böylelikle birlik çokluk halini aldı. Ne güzel söyler büyüklerimiz. Bildi anı şol kimse kim akilu dana imiş, kaf ile nundan murat ol Adem-u Havva imiş. Ey talip, hakikati talep ediyorsan hurafelere hürmet et. Sofos kadar mitosa da kıymet ver. Bil ki hakikati talibine hurafelerin içinde sunmak edeptendir. Dücane Cündioğlu, yirmi sekiz Kasım iki bin on dokuz Düşünce Mektebi.